Merhaba arkadaşlar. Şimdiki örneğimizde <coughs> kullanıcıdan iki sayı girmesini isteyeceğiz. Ve bu sayıları bakalım ödevimize. Evet, iki reel sayı girmesini isteyip bu sayıların toplamını bulacağız. Şimdi cout komutu ile ekrana mesajımızı yazıyoruz. Sonra da cin komutu ile bunu alacağız ama tabii öncelikle değişken tanımlamamız lazım. Ben a virgül b dedim. Girilen ilk sayı a değişkenimize gitsin. Şunu kopyaladım. Şuraya tekrar aynı mesajı yazacağımız için bir sayı daha giriniz dedim. Bunu da b'ye gönderiyoruz ama arkadaşlar, burada değişken türümüz integer değil de double olacak, reel sayı dediğimiz için. Ee, şimdi de int sonuç eşittir a artı b. Burada yazdırabiliyor muyum onu tam bilmiyorum ama e, dedim. Ekranda sonucu yazdırdım. Şimdi bir